Yani bu kabartmaların olması eleştik önemi onun olduğunu gör. değil mi? Bu daha iyi gider mi? İnandım hoş üstten. Hakkatmış. Doktor Aytil Kaplan hocamızla ve araştırmacı Celil Çınkır Bey'le şu an bulunduğumuz Yemen mahallemizdeki küçük haricetepede ve hemen karşımızdaki Meryemçil kalesinde incelemelerde bulunduk. Biz buraların tarihi geçmişinin sağlıklı bilimsel olarak tespit edilmesini talep ediyoruz. E, çünkü bilindiği gibi ilçemizin her mahallesinde, her e, köşesinde bir tarihi kalıntı var ama bunların e, tarihi geçmişi sağlıklı olarak tamamen tespit edilebilmiş değil. Kalelerle ilgili 3. 4. yüzyıl diyenleri vardı ama e, bugün hocalarımız incelediler. Meyremçil kalemizin milattan önce Helenistik döneme ait olduğunu ifade ettiler. Yine bu, şu an bulunduğumuz bölgedeki küçük ayrıca tepedeki kalıntıların e, 3-4 bin yıl geriye doğru girebileceğini ifade ettiler. Dolayısıyla bu mekanların ve ilçemizin diğer alanlarındaki tarihi mekanların sağlıklı olarak tespit edilmesini talep ediyoruz. Meryem Çilbeli ile Kilik yayı Meryem Çilbeli, Kilikya ile Kapadokya'yı birbirine bağlayan en önemli geçitlerden birisi. Ve Geben Kalesi şimdiki araştırmalarımıza baktığımız kadarıyla Helenistik dönem, Roma dönemi İslami dönem, üst dönemleri e, o şekilde tespit ettik. Daha önceki dönemlere kadar indiği e, muhtemeldir. Çünkü tam Meryemçil Beli'nin üzerinde kurulmuş çok önemli bir yerleşim merkezi. Bu bölge M.Ö. 1974-1719 yılları arasında hüküm süren Asur Ticaret Kolonileri döneminde bir şehir krallığıydı. Mama Krallığı bir şehir krallığıydı. Bulunduğumuz yerden yaklaşık 300 metre kadar aşağıda Çataltepe olarak bilinen yerde Asur Ticaret Kolonilerinin Vabartum'unu yani pazar yerini e, görmek mümkün. Yaklaşık orada 44 kadar benim tespit ettiğim Asurlu tüccarların faaliyet gösterdiği e, mekan var.